31 Mart'ta yerel seçimler var sevgili izleyenler. Az bir süre kaldı. Gün uyanıyor da gün saymaya devam ediyoruz ki yalnızca 39 gün var. Siyasetin tansiyonu da haliyle yükseliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu eli genel merkezde, gözü başka mevkilerde, boş zamanlarında da İstanbul'da olanlar bu şehri yönetemez diyen İyi Parti Genel Başkanı Akşener'e yanıt verdi. İmamoğlu, tutarlı tutarsız, yalan yanlış yorumlar yapılacaktır. Bu yapılan yorumları ben hiç muhatap almayacağım diye konuştu.
Genel merkezlerinde, gözü başka mevkilerde, boş zamanlarında da İstanbul'da olanlar bu şehri yönetemez.
Bu yapılan yorumları ben hiç muhatap almayacağım.
İyi Parti lideri Meral Akşener, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu bu sözlerle eleştirmişti. İmamoğlu, İstanbul Ticaret Odası ziyareti sonrası açıklamalar yaptı. Akşener'e yanıt verdi.
Siyasi, muğlak, geçerliliği olmayan bir takım tariflere asla muhatap olmayacağım. Bunun ismi AB Partisi ya da AB lideri, partisinin lideri benim için fark etmiyor artık.
İmamoğlu sadece İstanbul'la ilgili açıklamalara ve eleştirilere yanıt vereceğini söyledi.
Hani İstanbul'a dair bir proje ya da İstanbul'da yaptığımız bir işe dönük bir tarif olur ise bu kapsamda elbette cevabını veririm.
Yerel seçimlere yalnızca 39 gün kalmışken TV100 ekranlarında hem kritik açıklamalar yapılıyor, kritik isimler ağırlanıyor hem de ekibimiz kulis bilgilerinin peşinde. Bir kez daha TV100 ekranları kritik açıklamalarının adresi oldu. Siyasiler tarafından yapıldı bu açıklamalar. CHP İstanbul Eski İl Başkanı Cemal Canpolat TV100'de Gürkan Acır'la Taksim Meydanı'na bağlandı. Canpolat, Ekrem İmamoğlu'nun babasının doktorunun Bakırköy Belediye Başkanlığı'na aday olduğunu iddia etti.
İlçe başkanıdır. Kadın mı arıyorsun? İlçe başkanını koy. Başarılıdır, yüzü gözü düzgün, başarılı bir ilçe başkanı. Kimi koyuyorsun?
Canlı yayına bağlandı, çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Bakırköy'de 17 tane aday var. Seni destekleyen aday var. Mesela Ali Rıza Akyüz var. Seni destekledi. Benim 30 yıllık arkadaşımdır. İl kongresinde Ekrem Bey'in başarısı için onu destekliyorum dedi. Bari onu koy.
TV100'de Taksim Meydanı programına konuk olan CHP İstanbul Eski İl Başkanı Cemal Canpolat, CHP adaylarının Ekrem İmamoğlu tarafından belirlendiğini ileri sürdü.
İstanbul'la bir tek kararı veriyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu karar veriyor. Genel merkezde onaylıyor bunu.
Canpolat, Ekrem İmamoğlu'nun babasının doktorunun Bakırköy'e aday olduğunu iddia etti.
Kadın mı arıyorsun? İlçe başkanını koy. Başarılıdır, yüzü gözü düzgün, başarılı bir ilçe başkanı. Kimi koyuyorsun? Babanın referans verdiği doktoru getiriyorsun. Bakırköy'e aday göster.
Kimin babası efendim?
Ekrem İmamoğlu'nun babasının doktorunu.
CHP'nin aday belirleme sürecinde yapay zeka kullanması yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kimi aday görmek istersiniz sorusunun seçmene sorulmamasını eleştirdi. İYİ Parti yürütülen çalışmanın neden genel seçim öncesi yapılmadığını sordu. Hedef aldı Genel Başkan Özgür Özel'i. CHP lideri ise bu konuda kendilerine haksızlık yapıldığını savundu. Açıklamalar peş peşe geldi. Liderler neler söyledi kulak veriyoruz.
Yapay zekayı reddederek olmaz. Yapay zeka çağın bir gerçeği.
CHP yerel seçimde yarışacak adaylarını belirlerken farklı bir yöntem izledi. Saha çalışmaları ve anketler yapıldı. Yapay zekada destek verdi.
Yapay zeka call center'ı durduruyor. Ankette ismi olmayan birisi bütün açık uçlu sorularda yüksek frekans veriyor diyor. Bunu ankete dahil etmek ister misiniz diyor. Kendisini ankete koyuyoruz ve değerlendirmeye dahil ediliyor.
Genel Başkan Özgür Özel'in bu açıklaması yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi.
Hukuk, bilim, mühendislik, matematik ama belediye başkan adaylarını da yapay zeka ile seçmeyelim yani.
CHP'nin olası bir yerel seçim mağlubiyetinde suçu yapay zekaya atacağı yorumları yapıldı.
İşte diyorlar ki Özgür Özel bizim suçumuz yok yapay zekayı dedik. Bir mesele varsa partide sorumlusu genel başkan. Yani arkadaşlar yapmış benim haberim yok döneminde değiliz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Özel'in açıklaması üzerinden muhalif seçmene seslendi.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz sorusunu bile millete değil de yapay zekaya soranlara gelin bu seçimde hep birlikte esaslı bir ders verelim. Size rağmen siyaset yapan kibir abidelerine hür iradenizin hiç kimsenin tapulu mülkü olmadığını gelin 31 Mart'ta hep beraber gösterelim.
Ancak Özel'in sözleri yalnızca iktidarın gündeminde değildi. Muhalefetten de ard arda tepkiler yükseldi.
Keşke bu uygulamaları 14 Mayıs'tan önce İYİ Parti bu kaygılarını, bu çekincesini ortaya koyduğunda yapmış olsalardı, bugün belki çok başka bir Türkiye'ye uyanmış olacaktık.
Eski ortak İYİ Parti'nin sözcüsü Kürşat Zorlu, Genel Başkan Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığı seçimindeki çekinceleri üzerinden yanıt verdi. Eski bir CHP'li olan Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ise parti teşkilatı vurgusu yaptı.
Belediye başkan adayını yapay zeka seçmez. Örgüt seçer, örgüt. Üye seçer, üye.
CHP lideri ise eleştirilere Now canlı yayınında yanıt verdi. Bu konuda kendilerine haksızlık yapıldığını söyledi.
Şu yapay zeka meselesinde Haksızlık var.
Onu konuşuruz.
Böyle örnekler de var dedim ben. 1100 örnekten 5 vaka.